Oğlum buradaki
Merhaba, ben Kaan Alkan. Canlı yayına sadece bir saat kaldı. Canlı yayında türkü söyleyeceğim. Ne ağlarsın Zülfü
türkü mü?
Siyah. İnşallah güzel olur. Bu hafta eleme var. 4 kişi kalacak ve bu 4 kişiden 2 kişiyi akademisyen
Aleykümselam. Yalnız çok aşırı değişmemiş. Saç değişmiş. Sanki biraz yok lan, çok değişmemiş. Omuzları niye yok?
eğitmenleri ve arkadaşlarımız kurtaracak. Diğer ikisi ise oylamaya kalacak. İnşallah bu dörde kalmam. İnşallah diğer arkadaşlarım da kalmaz ama işte biri kalmak zorunda. O yüzden ne olacağını bilmiyorum. Allah sonumuza hayretsin. Şimdi ben gidiyorum. Görüşmek üzere.
Oğlum şarkıcı mıymış? Vay anasını, kariyere bak. Bu kim? Lucifer. Yeni gelenlere varsa bilgilendirin arkadaşları şu an. Yayına geç girenler çok şey kaçırdı bu arada, haberi olsun. Göz altları doğal ama arka sokaklar Murat.
Ne ağlarsın benim zülfü siyahım, ne ağlarsın benim zülfü siyahım.
Oğlum oha lan, hiç beklemiyordum böyle bir şeyi. Şu an küçük bir şok geçiriyorum.
Bu da gelir, bu da geçer, ağlama.
Sesi fena değil. Ve bu müzik tarzı severiz yani, türküleri severim. O el ne? Abi. Hakikaten adamlıktan <laughs> orospu çocukluğuna. İsmi neydi bunun? Tarkan'ın gençliğine benziyor. Bu adam şarkıcılıktan mı geldi buraya? Çok ilginç ya. Video oynarken benim sesim geliyor mu size? Duyabiliyor musunuz beni? Oğlum sesimizi çok garip ya.
Hissediyorum. Çok adını koyamadım ama bir hafta sonra daha net bir şeyler söyleyeceğim ama bu değil yani. Bu yapmak istediğin adam neyse yaratmak istediğin adamda bir bozukluk var. Onunla ilgili bir şey çözmen gerekiyor senin.
Adır sana eleştiri yapmış. Adır ne? Oğlum bu çocuk helal olsun lan, buradan buralara yükselmesi. Baksana şu an çektiği video. Osururken dayak yiyordum.
Uf.
Baksana. Sertab Erener'le orada kritik eleştiri yapıyor burada. Affedersin osuruyor.
Fena üşüttüm ya. Fena bozdum. Oo.
Bu arada tuvalet çok güzel.
Welcome to my life. Beyler pardon ya. Tuvalet nerede?
İçeride <laughs> gerek kalmadı zaten sıçtın o.
Bu tarafta mı?
Orası bu tarafta giriş, koş koş.
Osuruk izlemem abi. Osuruk da izlemem yani. Bu reklamdan 1 milyon TL kazandım. Sizce Beypazarı reklamından ne kadar kazandım? Lan. Kimse bilemez de sorayım. <laughs> Sıfır yazan var. Bir olimpik bar. Üç kutu Beypazarı. Bir Hatay.